Arkadaşlar, ben Yiğit. Şimdi sizinle birlikte Pet Simülatör 99 oynayacağız. Bölüm Part 2. Hatırlarsanız burayı geçmiştik ve sonra <coughs> arkadaşlar yine burayı geçmiştik. Şimdi yine burayı geçeceğiz. 2,5K diyor. Al bakayım. Evet arkadaşlar, yine sesimiz geldi. Ha, 8K yap diyor. 8K yapabilir miyiz? Bak, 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 bak. Tıklayarak yapıyoruz. Şimdi bir pet alacağım ben. Uçalım abi. Ve hadi. Uy! Uçtuk arkadaşlar. Bakalım neyi alabiliriz. 150K'lık. Evet. 150K diyorum. 150 oyun parası. Aç. Tavşan geldi. Başka. Yine tavşan geldi. Takalım bakalım arkadaşlar. Evet. Ne yolu takımı ya? Senin takımın diyor. Nasıl takacağım oğlum petleri? Lan petleri nasıl takacağım? Ödül gelmiş. Hı, verdim. Pet diyorum lan, pet. Şunları şu tak. Tak abi. Heh, taktık. Evet arkadaşlar. Buradan da kazanalım biraz. Sonra böyle. Arkadaşlar. Böyle geçiyoruz. Ve arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Bas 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 bas. Oo. Millet geçmiş buraya abi, geçmiş.
Evet. Arkaya da şarkı koyarım arkadaşlar. Neden? Canım istiyor. Koyarım. Arkadaşlar bu videoya en fazla 4 like gelirse ne yapacağız? Bu oyunun prosu olmaya çalışacağız arkadaşlar. Oo. 4000'imiz oldu. <coughs> Arkadaşlar geldim. Evet devam. 5-5 oluyor yine. Evet arkadaşlar yani böyle. Dokunmasak olmaz mı yani? Oo bir şey düştü. Evet arkadaşlar böyle. Ha ya abi biz burayı geçmedik ki. Aa 8K için çok az kaldı arkadaşlar. 8K yapıyoruz. 8K için çok az kaldı arkadaşlar. Daha arkadaşlar herhalde çok zorlayacak bu oyun bizi ilerleyen bölümlerde. Neden böyle başka YouTuber'lardan izledim Hello Puppy falan filan. 60K vardı oyunda yani. Heh, evet arkadaşlar. Next Arena diyor. Tamam, Next Arena. Evet. Aldım. Yine bu ses. Oyun kastığı için herhalde. 20K. Nasıl yapacağız? O zaman arkadaşlar pet alacağız. Biraz biriktirelim, pet alalım.
Böyle işte. Vur abi vur ya. Petlerimiz hiç güçlü değil arkadaşlar. Bu kedi de az vuruyor bak şu. Şu gri var ya. Kendisi vuruyormuş lan. Ben niye vuruyorum ki? Ay kolaymış ki bu. Heh. Oha. Oo. Size taktik vermiş de oldum. Böyle AFK durup çok para kasabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Onlar ha. <coughs> Böyle arkadaşlar. Yani. Şimdi sıra orası. Oo. Burayı da kırak. Evet arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi tam şey yani bayağı uzun kaldı mı? Kaç kaldı bilmiyorum ki. Ha, 10. Oo. Tam 5K sonra diğer bölgeye geçiyoruz. Buradan sonra 60K çıkarsa yuh yani. Onu sonraki bölüm yaparız. Aslında arkadaşlar ben hemen 20K <laughs> yapmak istemiyorum. Şu petlere bakayım. Aha uçuyor. Uy! Kilidini açılıyor. Açalım açalım. Aç. Açılmıyor. Açılmıyor. Ah. En dandiği çıkacak kesin. Tavşan. Oo! Civciv geldi. Neyse. Next arena diyor. <coughs> Takalım civcivi. Hayır lan. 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 Aa, sadece Ha, ödüller diyor. Aldık. Tamam, 5K lazım. Petlerim nerede? Ha, petlerim nerede? Orada. Galiba. Ha? Ha, geliyorlar arkada. Hızlı gelin. Heh. Şimdi arkadaşlar. Oo, 6-6 vuruyoruz. İyi. 5-5 vuruyorduk. Civciv de vursun. Civciv kaç vuracak? Heh. Oo, civciv güzel vuruyor herhalde ya. Biz bu oyunun prosu oluruz böyle. Oo, çok güzel. Az büyükmüş arkadaşlar. Bak kırarız ya. Kır abi, kır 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 kır. Oo. Biz bunu kırdık. Kırdık kırdık. Oh yani. Du, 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 du. Ve son. Son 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 son. <coughs> Ve arkadaşlar 20K yaptık. <coughs> Bayağı uzun yaptık yani. Oo, yine ses. Bu sefer 60K. Hayır arkadaşlar. Bak, dur bakayım. 60K bugün yapamayız ama şuradaki şunları kırayım. Bugün 60K yapamam. İki tane ödül. Neymiş bu? Bunlar ne işe yarıyor şimdi? Kitap çıktı. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona ersin. Hepinize bay bay.